Bunu söyler, tamam mı hani? Hani
Ya.
Sürekli aynı şeyi söylüyor.
tabii bu da farklı bir patoloji de. Ne ben kurtaramam seni Engin. Git Muharrem kurtarsın.
Nereye git işte.
Allah kurtarsın.
Bizde her şey var abi, her şey. Bizde her şey var.
Bir şey soracağım peki. Tamam, tamam her şey var tamam.
<laughs> Aynı Mithat abi gibi.
Ee, peki entelektüel e,
<laughs>
Her şey var derken
entelektüel kısmını da kaşımak istiyorum biraz. Papa'nın istifasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Oralara fazla bilgim yok ya o tür şeyler.
Kardinallerin istifasıyla ilgili.
O tür kitap okumadığım için fazla o tür şeylere gitmiyorum.
fe- fenomenlerin yaptığı eylemlerle ilgili.
Peki ilk Müslüman Amerikan Başkanı Obama ile ilgili mesela bu açıklamayı yaptı, çok büyük tepki aldı mesela. Sonra Amerikan toplumu buna alıştı. Ne düşünüyorsun Müslüman birinin Amerikan başkanı olmasıyla ilgili?
Yanlış bir şey abi.
Niye?
Nasıl?
Nasıl başkan? He?
Türk, Türklükten geçmedim abi o şeye. Ya.
Barack Obama mı?
Abi yanlış.
Oğuz <laughs> bir şey diyeceğim ama Oğuzlar Kınık nerede, hangi boydan o ya?
<laughs> Yanlış abi. Oğuz.
He?
Oğuz.
Peçenekler. <laughs> Peçenek.
Sinan, Göktürkler vardı bir ara, biliyorsun değil mi?
Evet.
Bilmem mi?
Tarihte eski devletlerden biri.
O bilmem mi? O zaman o zaman o
Peki o baba, o babanın annesi mi Türk babası mı onu bil.
İlk orasını bilmiyorum abi.
Yani gerçekten.
Nasıl bilmiyorsun ya? Annesi Rizeli, babası şeyli, Kırıkhanlı Hatay'dan.
Hatta Arap da onun için zenci ya.
Olabilir.
Araplıktan geliyor. Tellakmış aslında onlar, sonradan zenci olmuşlar.
Gerçekten soruyorum. Annesi mi Türk babası mı?
Ya bırak şaka edin. Sen şimdi ben sana bir soru soracağım. İlk Türk devleti kimdi abi?
Gazneliler.
He? Yok abi.
Karahanlılar.
Yok.
Oymaklılar.
Yok.
Alemdarlar.
Bu Alemdarlar. Kim?
Bunlar abi.
Aa! Gerçekten mi?
Bunlar. İlk Türk devleti bunlar abi.
Hunların şey değil miydi ya? Tarkan vardı. Nedir
Bunlar abi.
Tarkan mı vardı?
arkandan sarkan diye.
Olabilir abi.
Kurt vardı.
Tarkan da. Onların hükümdarı da Tarkan.
İlk Hun köpeği şeydi.
Böyle bir soru geldi abi K P S S'de. Ben ne yaptım? Göktürk Devleti yaptım. Göktürk yanlış abi.
sen Fatih'in Fatih'in fedaisi Kara Murat'ı biliyor musun?
İlk Türk Devleti bunlarmış abi.
<laughs>
Mesela İbn Sina Hun, Hunlar döneminde yaşıyor.
K P S S'de bak o soruyu kaybettim. Bak altmış puan alamadım ben.
Bir sorudan değil mi?
Bir sorudan mı?
Vay.
Tamam.
Kaç puan aldı?
elli dokuz nokta dokuzda kalmış.
Kaç puan aldım? elli üç aldım ben de ya.
Bir soru yedi puan yani. O zaman şöyle bir...
Ya şey böyle <laughs> bir de
O zaman nasıl bir paradoks lan bu?
on dört nokta iki soru falan mı?
ben fazla soru yaptım, ondan kaybettim ya. Salladım ya.
Biz, biz bilmediğimiz şeyler biliyorsun sonuçta.
Hmm.
İlk Türk devleti Hunlu, tamam.
Onlar abi.
Ee, ilk e, Hristiyan Türk devleti hangisi?
Oğlum ne bileyim abi.
Engin Malaz, Malazgirt, Malaz, Malazgirt Zaferi kaç yılında olmuştur?
İlk Musevi.
Ya abi bin dört yüz elli üç yılında olması lazım abi.
Evet.
Doğru.
Nerede?
Fatih Sultan Mehmet iki yapıyor abi.
bin yetmiş birde İstanbul'u fethettiler. bin dört yüz elli üçte Malazgirt'i meydan muharebesi oldu.
Evet. Malazgirt Meydan Muharebesi oldu.
Ay güzel ya.
Çünkü o doğuya doğru şey yapıyorlar. Evet.
Lan iki buçuk yaşta başladım. Kusura bakma, lise mezunu var karşında.
Tamam. Adam biliyor abi.
bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi oldu lan.
Allah Allah. Allah Allah.
Malazgirt Zaferi değil.
Ne kadar şey ya.
Sen Sinan sen <laughs> Sinan var ya,
Adamı kandırmaya çalışma abi sen.
Sinan.
sen de bir şey bildiğin yok, adamı kandırın.
Sen de harbiden bir şey bildiğin yok.
Yok abi ya. Bir
Bırak bu işleri Sinan.
Tamam.
Çıldırttı.